Sıra dayağı. Hükümet taraftarı veya muhalifi fark etmiyor. Bu işin sonu nereye varır sorusuna kimse iyimser bir cevap veremiyor, zira gidişat hayrı işaret etmiyor. Umumi manzaramız, barut deposunda kanat ızgarası yapacağım diye mangal tutuşturmaya kalkışan bir ahmaklığın fotoğrafıdır. Ne yapılmamak lazımsa o yapılıyor. Ne söylememek gerekirse onu haykırıyoruz. Demokratik parlamenter sistem ve anayasal düzen bu badireden bizi kurtarır diyebilenimiz kalmadı. Parlamento işlemez hale getirildi ve ekran bulunca bülbül gibi şakıyıp aslanlar gibi kükreyen siyasi muhalefetimiz bu durumu seyrederek kuzu gibi yeniden seçime girmeye razı oldu. Rüyalarımızı bile izleyecek derecede yetkilerle donatılan istihbarat kuruluşumuzun işini iyi yapmadığı yargısı pekişti. Terörle siyasi müzakereyi sürdüremedik. Siyasi mücadeleyi başarabildiğimiz de söylenemez. Başbakanın temizleyeceğiz diye kararlılık gösterisine girişmesine kendisinin inandığından bile şüphe ederim. İşte beklenen oldu ve milli hassasiyeti yüksek bazı sivil çevreler hemen elbette ki kendiliğinden emirle falan değil, harekete geçerek sokakta rastladıkları hainleri cezalandırmaya başladılar. Akranlarım bilir, biz bu filmi defalarca seyrettik. Kayıp sayısı dayanılmaz rakamlara ulaşıp da sivil siyaset kurumları acize düşünce filmin esas oğlanı sahneye çıkar. Erol Taşları, Bilal İncileri, Nuri Alço'ları toplayıp ağızlarını burunlarını kırdıktan sonra esas kızı tehlikeden kurtararak kısa süreliğine de olsa nikahına alır ve etrafındakilerin hayranlık dolu bakışları arasında der ki, "Ben yetişmesem kızı berbat edeceklerdi. Neyse ki mahallenin namusunu ben koruyorum." Sonra alkışlar, alkışlar. Yeşilçam'dan temsil getirmeye gerek yok. İlmi kadar keşfi de derin bir medya hocası filmi rüyasında görmüş. Dipçikli askerler zuhur etti ve diğer yetkililer artık ortada görünmedi diyor. Tabiri de yine kendisinden. Biz tabii ki ihtilali istemeyiz, askeriye de istemez. Ne yapılmalı? Askere her türlü yetki, imkan ve bütçe verilmeli. Daha büyük olaylar olacağını görüyorum. H D P'yi devre dışı bırakmak lazım. Biz vatana, millete, askere çok bağlı. Çocuklarını askere gönderen, teşvik eden, bunun faziletlerini sohbetlerimizde anlatan bir cemaatiz. Bu farklılığımızla mutlaka askeriyenin çok güçlenmesini ve yetki verilmesini istiyoruz. Bu ilginç tabirin satır arasında açıkça hissedilen, sıra dayağından geçmeye geçeceğiz, bari bize çok sert vurmayın temennisi insana hüzün veriyor ama anlamak gerekir. Darbeci mantık dengecidir. Tarafsızlığını ispat için suçlunun yanında onu terazileyecek başka unsurları da hırpalamayı ihmal etmez. Önemli gelişmeleri önceden rüyasında gören medya hocasının endişelerini anlıyorum.
Burası Türkiye arkadaşlar. Bu ülkede pratiğini defalarca göstermiş bir darbe geleneği var ve bu gelenek siviller işi berbat edince içten içe filizlenmeye başlar. Gerçi Ergenekon ve Balyoz olaylarında masum ve yurtsever insanlara topyekün iftiralar atılıp mağdur edilmişlerse de adaletin şaşmaz terazisi onları aklayıp itibarlarını bahşetmiştir. O yüzden onları saymıyorum ama kabul etmelisiniz ki hala on iki Eylül generallerinin taslağını yazdığı anayasayla yönetiliyoruz. Medya hocası meseleyi rüya ile karıştırsa da bodoslamadan söylüyor işte. Bu filmin sonu böyle biter, hafazan Allah diyor ki son zamanlarda okuduğum en rasyonel siyasi tahlil budur. Ey erbabı siyaset! Ey meclisin izzetinden çabucak vazgeçen parlamenterlerimiz! Ey hükümet mensupları ve ey anayasal cumhurbaşkanımız! Bardak kırılmadan sivil siyasetin demokratik kurumlarını işletiniz. Demokrasiye güveni tazeleyiniz ve bizi dinlemiyorsunuz, bari medya hocasının rüyasını ciddiye alınız lütfen.